Supreme Duel oynayacağız.
Evet.
Oyunu dediğim gibi yeni güncelleme gelmiş. Bir önceki bir önceki videoda dedim ama daha o videoyu atamadım.
Ne zaman dedin ki? Dur yer değişelim.
Çünkü internetimiz yoktu.
Evet. Evet. O videoyu da atmayız büyük bir ihtimalle arkadaşlar.
Bizim
Çünkü o çirkin olmuştu. Bu arada evet, onu söyleyelim.
dünya rekoru bizde. Oyun ve Tarih kanalı dünya rekorunu kırmıştı. Onu kırdık. dokuz yüz seksen yedi beş skor.
Evet. dokuz yüz seksen yedi yaptık. Ben oyun ve tarihten Mehmetcan.
Ben de Ramazan Purkaya kanalından Ramazan Purkaya.
Evet. Güzel oldu. Şimdi pro oyuncu ol. Tamam mı?
Tamam, ben kapıları kapatıyorum. <laughs> Gelemezler artık devler.
Tamam.
Hadi gel. Fırlatırım seni.
Dur, hepsinden koruyacağım bizi. Allah. Zaman yavaşla. Zaman bende. Thanos'un eldiveni.
Evet. Normalde mızıkayla oynuyorduk da Thanos'un eldiveniyle daha güzel olacağını düşündük. Of, adamı nasıl öldürdüm gördünüz mü arkadaşlar?
İşte dur. Zihin bende. Beyaz lazer zihin gücünü. Zihin taşının gücüydü. Bu ne oldu? Ben onu anlamadım. Gerçekten.
Ben...
Hiç. Güç bende. Ay fırlatmıştık Iron Man'in kafasına Thanos. Biz de uydu fırlatıyoruz. Her zamanki gibi. Değil mi?
Vii, ah kafam. Merhaba.
Bu bir, bir nevi kalkan görevi görüyor. Birazdan arkadaşlar acayip büyük devler gelecek.
Aa, aa. Şu normal şu küçük adamlar var ya, dur göstereyim bak, şu küçük adamlar. Onlar deve dönüşecek. Normal dev gelirse göstereceğim şimdi. Şu devlerden büyük olacaklar.
Hayır, onlar deve dönüşmeyecek. Onlar gittikçe büyüyecek onların şeyi.
Gittikçe büyüyecekler.
Onların arkasından gelen adamlar.
Bak şu devden bile büyük olacaklar. Elinde sopası olan.
Evet. Bu arada arkadaşlar revir hakkını kullanacağız. Çünkü revir hakkını kullanmazsak o devler göstermemiz biraz zor.
Evet. Pro oyuncu olmazsa tabi.
Burada kalıp da proluk yapalım mı geçenki gibi?
Evet, biz burada bir taktik bulduk. Şuraya oturuyoruz, kalıyoruz. Adamlar aşağıda beklerken şey yapıyoruz.
Zihin bende, gel. Atlayacağız. Mor, mor şeylerden yağdırıyorum ben.
Bu mor şeyleri hatırlıyor vardır.
Uydulardan.
Supreme Duelist oynayanlarda.
Hı.
Benim şu hızlanma gücümle daha hızlı oluyorum.
Hı. Hı. Gel en ucuna gel. Korkma.
Biraz zor. Ya.
Tamam, dengeledik.
Birini öldürdüm.
Burada böyle bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıda adamlar birikiyor. Ondan sonra hepsini bir anda uydu gelince öldürüyor.
Uyduların nasıl düştüğünü de göreceksiniz. Bu taktik bence sıkıcı. Herkes dövüş izlemek ister. Bir kere yapalım, ondan sonra
Evet. Bir kere yapacağız, ondan sonra şey yapacağız arkadaşlar.
aşağı iner de savaşırız.
Oy.
Ramazan senin karakter düşüyor ha.
Senin karakteri. Aa, benimki de düştü.
Hıa, ben hepsini ittiriyorum Ramazan ilerlere doğru.
O zaman savaş. Oh, oh, arkadaşlarımız bunu istiyorsa savaş.
Orduyu bitirmek.
Arkadaşlarımız savaş istiyorsa savaş. Allah. Lan gel beni al. Ah, kafama vurdu.
Düşmanımın düşmanı dostumdur.
Al. Allah.
Diyerek girdik biz bu savaşa, değil mi?
Evet.
yüz kırk üç iyi değil mi? Şimdilik. Bayağı iyi yani.
Döndürdüm.
Niye? Çünkü yer, canımız yarıya düşmeden.
De arkadaşlar, buradan Supreme Duelist'in yapımcılarına söylüyorum.
Şu Lollipop'a birkaç tane daha özellik koyun da.
Hem o hem de şu baklar düzeltin. Adamı döndürüyorum. Şu duvarın içine giriyor adam. Sıkışıyor oradan, kıpırdayamıyor.
Ama mor şeyler.
Mehmet abimle birbirimize Mehmet abimle birbirimizle savaşınca ben Mehmet abimi döndürüyorum.
Benim tek vuruşluk canım kaldı. Hadi sen orada savaşacaksın. Benim tek vuruşluk canım kaldı diyorum. Sen ne diyorsun? Dinlesene biraz. Gel. İlk önce sen saldır. Bir köşeye geçelim.
Piu. O, aa, öldü.
Değmedi adama ya. Tamam, ordu birikene kadar sen savaş. Ordu biriktiği an ben kullanırım özel gücü. Aa, büyümeye başladılar yavaş yavaş. Eskisinden biraz daha.
Bugün bir video daha çekebiliriz arkadaşlar.
Ama atmayız.
Daha at, atmadık ama.
Belki atmayız, belki atarız, belli olmaz.
Bir tane bir tane video çektik daha yeni.
Uy düş düşüyor.
O videoyu belki atarız, belki atmayız.
Yeni çektiğimizde.
Evet.
Onu at, o çok izlenir.
Çok izlenecek bir video, çok eğlenceli bir video çektik. Kesinlikle takip edip izleme, izlemenizi tavsiye ederim. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet, abone olmak beleş bu arada.
Bildirimleri aç. Evet. Yakında paralı yapacaklarını duyduk. Paralı olmadan arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ben böyle yalan görmedim.
Ama YouTuber'lar öyle diyor. YouTuber'lara mı inanayım ben?
İnanma işte.
Sana mı inan?
Biz de bir YouTuber, YouTube kullanıcısı olarak adamlar diyor ki yakında abone olmak paralı olacak arkadaşlar.
Bana inan.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyor herkes. Yeni atılan videolarda da daha on beş saat olmuş adamın video atalı. Videonun içinde diyor ki arkadaşlar abone olmak paralı olacak. O yüzden hemen abone olmayı unutmayın diyor.
Evet, biz para kazanırız.
YouTuber'lara mı inanayım, haberlere mi inanayım? Şaşırdım ben de arkadaşlar yani. Yalan söylüyorsam özür dilerim yani. Yalan haber. Ah. YouTuber adı vermek istemiyorum. Video telif olabilir.
Mor şeyler bizi korur.
Hoca.
Portal çeker onu içine. dört yüz yirmi yaptık şimdilik, iyi değil mi?
Hı hı.
Bayağı iyi bu arada. Ha, dört yüz yirmi. Arkadaşlar oynarsanız anlarsınız. Benim gibi oynayan iki tane olsa dünya rekorunu kırmak daha rahat olur ama sen benim kadar iyi oynayamıyorsun Ramazan. Lollipop'un yerine sen de Thanos'un eldivenini alsan daha iyi olurdu.
Ama benim yetenekli olduğum bir tane oyun var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Anne dizisi mi çekelim yoksa başka oyunlar mı? Anne dizisinin ne olduğunu bilmeyenler Oyun ve Tarih kanalında bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz videoları.
Benim kanalımda da var. Anne dili yok. Tankla girdik, anne dilisiyle çıktık. Öyle adı öyle.
Evet, öbür kanalında var. Ben öldüm. Hayır. Video çok uzun olur. Kapatalım. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ha, ne diyecektim lan? Ölüyorum.
Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Dislike da atabilirsiniz beğenmediyseniz. Allah.
Evet, orada o buton var. Boşa mı duruyor değil mi?
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet.
Fırlatayım şunları da. Hadi görüşürüz.